Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere atacağım videodan bahsedeceğim. Ya arkadaşlar şimdi telefon numarası istiyor. İlk önce bir konuyu özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar telefon numarası istiyor. Benim de telefonum bozuk olduğu için büyük ihtimalle arkadaşımın telefon numarasını kullanacağım. Ondan o yüzden bir izin almam gerekiyor ilk önce. Zaten ikimizin bu kanal. İkimizin kendi aramızda böyle video çekeceğiz. Onu zaten serimi açıkladım size. Ya arkadaşlar şimdi ya hesabı sonra bu videoda gösteririm. Şimdilik böyle görün yani. Ya arkadaşlar şimdi az önce maçıma bir tane eleman geldi. Eleman biraz eşek yani. Ba bak. Ta maçın başına kadar gidiyorum. Aa bak. Bu karşı jet değil yani bu. Aa bak bu karşı jet. Bu karşı jet. Diyor ki senin işte ben bilmem ne bilmem ne. Sadece ne yaptım biliyor musunuz mu? Bıçak attım. Sadece bıçak attım. Arkaladım, bıçak attım. İşte falan böyle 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 Allah'ını bilmem ne yapayım. Tövbe estağfurullah, Allah'ım sen beni affet. Ağzıma şey geldi. İşte tövbe estağfurullah şey diyor. Sövüyorum kanka. Ağla falan böyle şeyler yazdım. Aptal bilmem ne falan yazmış. Diyor ki aptal bilmem ne, hayatın boyunca Silver'dan çıkamayacaksın. Sana ne kanka, çıkarım bu arada, istesem çıkarım. Ya ben sövüyorum sanki yazmış. Da ben ona yanlış bir şey yazdım. İşte burada salak salak şeyler yazmış. Annen falan bir şeyler yazıyor. Ben de Allah'ını yazmış. Yani neyse, tövbe haşa yani. Böyle, siz bunlar gibi olmayın. Az önce ağzına sıçtım ben onun. Onun videosu gelecek. iki üç dakika sonra, zaten video iki dakikaymış. Neyse arkadaşlar, zamanınızı çok almak istemiyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet.